Merhaba kıymetli öğrencilerim. Yine beraberiz. Geçmiş olsun diyorum hepinize öncelikle. En başta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok zor bir sınav olmuş. Yani arkadaşlarımızdan edindiğimiz bilgilere göre matematik çok fazla kasmış. Fende de yine böyle belirleyici sorular var. Biyolojide de böyle belirleyici sorular var. Yani düşük net yaptığınız ya da düşük soru yaptığınız için kesinlikle moraliniz bozulmasın. Bu bir sıralama sınavı. Orada sıralamada nerede olduğunuz önemli. Buna bakacağız yani. Biyoloji sorularına gelirsek aslında biyoloji soruları tam da beklediğim gibi geldi. Hani bilmeyle ilgili, yani direkt böyle müfredatta böyle hani işlediğimiz konularla ilgili sorular geldi. Bildiğiniz zaman yapabileceğiniz kolay sorulardı. Ama bilmeyenler için de, yani hiç konuyu görmediyse, hiç konuya bakmadıysa yapılmayacak. Yorumla böyle hani ben çözerim denmeyecek sorular. O yüzden hani dediğim gibi moralimizi bozmadan ne yapacağız? Sıralamaların açıklanmasını bekleyeceğiz. Yaptığımız netleri işte değerlendirip, yani 2021'deki sınavdan bile daha zor bir matematik geldiğini söylüyor uzmanlar. Bakalım artık. Önce aslında Milli Eğitim şeyde yayınlamadı, sorularda yayınlamadı ama arkadaşlardan topladığım, öğrencilerden topladığım hani sorulara göre böyle bir şey düzenledik. Bu sorulara göre bir cevap oluşturduk. Ama yine de soruların aslını görmek gerekiyor. Orijinalini görmek gerekiyor. Hani bu verilen bilgilere göre böyle bir şey düzenledik. Doğruluğu net değil, kesin değil. Şimdiden böyle bir ön bilgi olsun. Sorular yayınlanırsa da yine böyle soruların üzerinde de bir yorum yaparız. Hemen birinci soruya bakalım. Bize göre birinci soru. Miyelin kılıfı ile ilgili demiş. İmpulsun göreceli olarak daha hızlı iletilmesini sağlar. Doğru. Miyelin kılıf çarpı 10 demektir. Yani 10 kat daha hızlı uyartının iletilmesini sağlar. Tüm nöronlarda bulunur demiş. Yanlış. Bazı nöronlar miyelinsiz. Ranvier boğumlarına miyelin bulunmaz. Bu da yine doğru bir ifade arkadaşlar. Yani bunun cevabının 1-3 olması lazımdı. Hani şöyle basit bir şekilde çizersem bir işte hücre gövdesi, sinirin hücre gövdesi, sonra da akson ve akson ucundan oluşuyordu. Şuralarda da lipoprotein yapılı miyelin kılıflar bulunuyordu. Bakın o boşluklara da Ranvier boğumu derim ki bu boşluklarda yok ama şuralar miyelin kılıfı oluşturuyor. O yüzden 1 ve 3 olması gerekiyordu. Kronik böbrek yetmezliği olan bireyde anemi görülmesi, aslında derslerde de sınıfta da buna değinmiştim. Eritropoietin hormonu ile ilgili EPH demiştim.
Yani hani sorulabilecek bir detay bilgiydi. Şimdi böbrekte üretilen bir hormondur. Karaciğerde de üretilir ama daha çoğu böbrekte üretilen bir hormon. Böbreği çalışmayan biri eritropoietin de üretemeyecek. Eritropoietin kan hücrelerinin yapımını sağlayan bir hormon. O yüzden kişide anemi yani kansızlıkta görülecekti ki bunun cevabında eritropoietin olması gerekiyordu. Hemen üçüncü soruya bakalım. Doku sıvısı ve kan arasındaki madde alışverişi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bu da yine ödem oluşumu, dolaşım sistemi. Doku sıvısından kana madde geçişi üzerinde ozmotik basınç etkilidir. Yani tabii ki burada ozmotik basınç, emme kuvveti. Hani ben madde alışverişi sırasında hep de demişimdir. İşte bir itici güç, bir de çekici güç var. Çekici gücümüz kim? Ozmotik basınç. Bunu da kan proteinleri oluşturur. Bu şekilde bir cevap, bu şekilde bir cevabın olduğunu düşünüyoruz. Karaciğerle ilgili bir soru var. Karaciğer arkadaşlar üstüne basa basa söyledim. Karaciğerde sindirimle ilgili enzim yok. Sadece bir safra sıvısı üretilir. Hatta dün görüştüğüm bir öğrencimle de bunu konuşmuştuk. Safra sıvısı üretir. Safra sıvısı da bir enzim değil. Sindirimle ilgili yağların mekanik sindirimini yapan bir sıvıydı. O yüzden direkt bunu işaretleyebilirdik. Hemoglobinle ilgili bir soru var. Hemoglobin ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Bakın arkadaşlar, yükseklerde yaşayan bireylerde hemoglobin sayısı azdır diyor. Az değil aslında, çok olur. Neden? Çünkü yukarılara doğru çıktığımızda oksijenin kısmi basıncı azalır. Daha çok oksijen almamız gerekebilir. O yüzden de alyuvar sayısı artar. Alyuvarla beraber de hemoglobin artar. O yüzden az değil çok olur demesi gerekiyordu. Hemen bitki sorusu değil de pardon, ekosistem sorusu. Ardıç ağaçların tohumlarıyla ilgili direkt çimlenemezler demiş. Ya böyle bir bilgi vermiş, sonra da bunların doğruluğunu sorgulamış. Ardıç kuşlarının kontrolsüz avlanması biyoçeşitliliği etkiler tabii ki, yani bu kontrolsüz avlanması ardıç kuşlarını avladığımız zaman diğer canlılar da etkilenecek. Mesela ardıç ağaçlarının tohumlarını kim taşıyacak değil mi? Bitkiler çoğalamazsa bir tür çeşitliliği oluşur. E, İnsektisit dediğimiz yani böceklere karşı böyle kullandığımız bir ilaç, böcek ilacı ardıç kuşların çoğalmasını etkiler. Tabii ki sen ardıç kuşları böceklerle besleniyor. Sen bu ilacı kullanırsan onların besinlerini azaltmış olursun. Ardıç ağaçlarının tahrip edilmesi ardıç kuşlarının popülasyonlarının küçülmesine neden olur. Bu da yine sonuçta birbiriyle etkili. O yüzden ne deriz? 1, 2, 3 olması gerekiyordu.
Hemen sorulara devam edelim. Yine bir popülasyon sorusu. Düşük yoğunluklu popülasyon. Aslında ben artı 2 diyordum popülasyonlarla ilgili. Çünkü her sene 1 ya da 2 geliyor. Bu sene artı 2 gelir diyordum. Gelmiş. <clears throat> Bu soruda yoğun popülasyon ve düşük yoğunluklu popülasyon grafikleri verilmiş. Böyle bir grafik verilmiş. Birey sayılarla ilgili en yaşlı bireyler sadece düşük yoğunluklu popülasyonlarda görülür. Yani yaşlı birey hani üretken değil artık. Üretken olmadığı için de popülasyonun yoğunluğu düşer olabilir. Yüksek yoğunluklu popülasyonlarda rekabet fazla. Tabii yani değil mi? Bir sürü canlı var. Hani aynı türden de olsa bir besin rekabeti, bir alan rekabeti olabilir. Popülasyon yoğunluğunun düşük olması hayatta kalma olasılığını arttırır. Rakip yok, rekabet yok değil mi? O yüzden bu da yine denilebilir. Hani cevap 2 ve 3. Birinci öncüle bakarsak burada ne demiş? En yaşlı bireyler sadece düşük yoğunluklu. Yani bu hani yaşlı bireyler düşük yoğunluklu popülasyonlara neden olur ama en yaşlı bireyler sadece onda yok. Oranları farklı. Yani illaki canlılar hani doğacak, büyüyecek, yaşayacak ve yaşlanacak. O yüzden en düşük yoğunluklu popülasyonlarda bulunur demesi yanlış olur arkadaşlar. Sadece kelimesi var zaten dikkat ederseniz. O yüzden bunu yanlış saydık. Prokaryot, ökaryot hücrelerdeki replikasyonla ilgili replikasyon orijininin az olması, hani şimdi prokaryotlarda replikasyon orijini azdır, hatta bir tanedir. Kullanılan nükleotit çeşitleri aynıdır. Doğru, adenin, timin, guanin, sitozin kullanılacak. Hücrede gerçekleştiği yer farklıdır. Şimdi hani replikasyon ökaryotlarda çekirdekte olur. Prokaryotlarda sitoplazmada olur. Çekirdek yok. O yüzden bu da farklı. Hani bu da doğru. Ama replikasyon orijini aynı değil. Doğrusallarda birçok replikasyon orijini varken ama halkasallarda yani prokaryotlarda tek replikasyon çatalı vardır. O yüzden birinci öncülümüz yanlış olur. 2 ve 3 deriz. Polizomu vermiş arkadaşlar. Polizom işte birçok ribozomun bir araya gelip hızlı bir şekilde protein sentezleme süreci. Polizomlarla ilgili bir farklı proteinler üretilir. Bir kere bu yanlış. Aynı proteini üretiriz arkadaşlar. Çünkü bir mRNA birden fazla. Yani şöyle bir ribozom, bir ribozom daha, bir ribozom daha. Buradan bir mRNA geliyor. İşte buradan da geçiyor, buradan da geçiyor, buradan da geçiyor derken aynı tip protein oluşur. O yüzden bu yanlış olur. Bir mRNA üzerinden birden fazla ribozom, bir mRNA üzerine birden fazla ribozom tutunur. Yani burada hani yani bir mRNA birden fazla ribozoma uğrar. Hani tam cümle nedir? Dediğim gibi soruyu görmek lazım ama doğru bir ifade gibi. Aynı mRNA'nın çok sayıda kopyasının üretilmesi. Arkadaşlar biz mRNA üretmiyoruz. Biz ne üretiyoruz? Protein üretiyoruz. Yani Aynı mRNA'dan birden fazla protein üretirim deseydi doğru sayardık. İnşallah böyledir. Hani buna göre, bu bilgilere göre yalnız iki doğrudur arkadaşlar. Fotosentez ve hücresel solunum için ortak demiş. Kemiozmotik, buna da değinmiştik aslında arkadaşlar sorularda. Yani ETS, hani fotosentezde de var ETS, hücresel solunumda da hani oksijenli solunum varsa ETS var. O yüzden burada kemiozmotik yolla bir ATP sentezi söz konusu ki bunun ortak olarak işte verdiyse şıklarda bunu sayabilirdik. ATP şekli verilmiş ve bağlar moleküllerle ilgili şey sormuş. Hangisi yanlıştır demiş. Tam soruyu da dediğim gibi bilmiyoruz ama cevap riboz disakkarittir. Demiş, riboz disakkarit değil, riboz monosakkarit. Değil mi? Yani 1,5 karbonlu monosakkarit. O yüzden bu yanlış olur arkadaşlar. Tamam, riboz şekeri bulunur ama riboz monosakkarittir. Disakkarit olması için iki tane mononun bir araya gelmesi lazımdı. O yüzden cevap riboz disakkarittir olurdu. Olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi nasti ve tropizma için yanlıştır? Arkadaşlar buna da aslında çok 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 değinmiştik. Böyle anlattığım arkadaşlara nasti bir yönelim değil, bir açılıp kapanma, bir uyaranın yönüne göre değil de turgor basıncına göre işte açılıp kapanma hareketiydi. Ama tropizma yönelim hareketidir. Uyaranın yönüne doğru ya da negatif yönlü bir hareket gerçekleştirir ki o yüzden cevap uyaranın yönü ne doğru gerçekleşir olacaktı aslında. Evet, son soruya bakarsak yine bir bitki biyolojisi. Kök basıncı ile ilgili suyun en üst noktaya kadar taşınmasında tek başına etkilidir diyor. Bir kere tek başına etkili demesi zaten soru işareti. Yani orada kök basıncı var, kılcallık var, adezyon kuvveti var. Ondan sonra bitkinin terlemesi, buharlaşması, ozmotik basıncı falan falan filan sayılabilir. O yüzden bu yanlış olur. Stomalardan suyun atılmasını, stomalardan su atılmaz arkadaşlar. Stomalardan buhar halinde gaz çıkışı gerçekleşir. Eğer hidadot deseydi, hadi yine soruya göre kabul edebilirdik ama stomalarda suyun atılması olmaz. Kök basıncı ile ilgili. Bir de ne demiş arkadaşlar? Kök basıncı sayesinde topraktan su alınması gerçekleşir. İşte bu doğru. Mesela ne diyeceğiz? Ozmotik basınç, hani kökteki ozmotik basınç toprak ne olacak? Kökteki ozmotik basınç, kök ozmotik basıncı toprak ozmotik basıncından yüksek olacak ki biz oradan su çekelim ve suyu köke alalım. O yüzden 3 diyebilirdik arkadaşlar. Dediğim gibi aslında derslerimizde, sınıflarımızda, özel derslerimizde yani bu konuların hepsine değindik. Ya biyoloji Genel bir ders, modüler değil. Hepsini bilmek gerekiyor. Yani böyle hani şura çıkar, bura çıkar demek çok yanlış. Ama yine de böyle hani temelini öğrendiğinizde yapabileceğiniz böyle çok güzel sorular sorulmuş. İnşallah da yapmışsınızdır. Hani benim anlattıklarım eğer kalıcı olduysa onun üstünde netiniz gelir. Hatta 13'te 13 yapılabilecek bir test olmuş. Hayırlısı olsun diyelim. ÖSYM'nin sorularına bakalım. Bakalım yayınladığı zaman ne olacak ya da işte onunla ilgili de bir yorum yaparız arkadaşlar. Şimdilik aslında hani bu bile size bir fikir vermiştir. E, hakkınızda hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. İnşallah artık üniversite hayatınızda ya da meslek hayatınızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.